Dinozorlar ve minozorlardan oluşan Türkçe Rap doksanlı yıllarda ülkemizde yapılmaya başlandı ve günümüzde trap müzikle evrimleşerek en çok dinlenilen müzik türü haline geldi. O ona salladı, bu buna salladı. Sonuçta ne oldu? Ortaya neyin ne olduğunu bile bilmediğimiz şarkılar, bir bok anlamadığımız sözler çıktı. Dinozorlar bu duruma karşı, bazıları ise bundan faydalandı. Kimisi kral sandı kendini, kimisi şarkıcı. Birisi kalça sallattı, birisi ölüm ölüm dedin nedir ki gülüm, gel biraz da sen övün dedi, verdi damarı, verdi bası, verdi ritmi. Ortaya çıktı trapesk rap. Diğeri sağına baktı, soluna baktı. Dedi böyle flow yok. Ama bilmediği şey şuydu ki vardı. Girişi biraz uzun tuttum, anlatımı kolay olsun diye. Şiir tadında söyledim, hem siz hem ben anlayayım diye. Mikrofon yok, şarkı kaydedip paylaşacak bile YouTube'a başladım belki bir yerden para kazanırız diye. iki yüz elli gramımız yoktu, o yüzden mi oldu tüm bunlar? Param yok, yeteneğim var. Susamam ki konuşsam halimden kim anlar? Aşk dedik, para dedik, sokak dedik, getto dedik. Umurlarında olmadılar. Adımız yok diye playlistlere sokmadılar. Arama motoruna yazdık adımızı. Bunu mu demek istediniz dediler. Yeraltı yeraltı dediler. Sözleri bile kendileri eklemediler. Beatleri C T R L C, C T R L V yapıverdiler. Hakim dedi oğlum ne diyorsun? Dedim abi örümcek adamdaki Mary Jane'den. Elimde tüfek, cebimde fişek, ne bakıyorsun lan eşşoğlu eşek. Götüyle güldü bizim mahalledeki köpek. Evet, işin şakası bir yana bu konuda söyleyecek pek bir şeyim yok. Eski dönemdeki şarkıların kalitesi şu an yok. Şu an belki prodüksiyonlar mükemmel olabilir ama özgünlük kalmadı. Uzun zamandır doğru düzgün Türkçe rap dinlemiyorum. Bakalım yeni nesil neler yapacak? Benim gibi insanlar bu müziği yükseltebilecek mi? Bilmiyorum. Bilsem size söylerdim. Unutmayın, insanlığı ya da müzik dünyasını kurtarmadan önce kendinizi kurtarmanız gerekiyor. Herkesin kafa rakamlara dönmüş durumda. Çok güzel işler çıkaran insanlara denk geliyorum. Henüz ciddi bir özgünlük, farklılık hissedemiyorum. İsim vermeyeceğim fakat birçok dinlediğiniz müziği farklı denilir isimler var. Benim de yakında trap ve remix şarkılardan oluşan albümüm geliyor. Açıklamadaki linkten gidebilirsiniz. Günümüzde artık Türkçe rap'i rapçiler değil herkes yapıyor. O yüzden siz bir müzik yapıyorsanız yaptığınız müziğe rap demeyin. Derseniz herkes gibi olmuş olursunuz. Farklı olmanız gerekiyor. Dinlediğiniz şeyde bir duygu arayın. Neden dinlediğinizi bilin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz şiirsel anlatımları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.